Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber limonata yapacağız. Limonata için gerekli olan malzemelerimiz: kışın e, doğrayıp dondurucuya attığım limon ve portakalları çıkardım. Burada iki tane limon var, bir portakal var. Burada da üç su bardağı şeker var. Burada iki buçuk tatlı kaşığı limon tozu var. Şimdi hep beraber yapmaya başlayalım. Limonları ve portakalları şöyle karışık bir şekilde robota atıyorum. Bu kadar yeter. Üzerine bir miktar şeker koyuyorum. Biraz daha limon tuzu. Şimdi rondodan çekiyoruz. Evet. Şöyle bir kıvamı oluyor. Şimdi bunu direkt suyun içine atacağım. Suyun içinde karıştıracağım. Şekerini eriteceğim. Daha sonra süzeceğim. Şöyle içine biraz su koydum. Dibinde şeker falan kalmasın diye. Şöyle beş litrelik bir bidonum var benim. Bunun içine direkt boşaltıyorum. Çünkü beş litre çıkıyor. Limonlar da portakallar da bayağı büyüktü. Bunun içinde böyle suyun içine boşaltıyorum. Biraz bekliyor orada. Bu arada öbür geri kalan limonları da robota atıyorum. Üzerine şekeri koyuyorum. Geri kalan limon tuzunu da boşaltıyorum. Tekrar rondodan geçiyorum. Evet, bunun üzerine de biraz su ekledim. Böyle biraz karıştırıp şöyle bidona alıyorum. Geri kalan şekeri de üzerine ekliyorum. Evet, şöyle hepsini, bütün limonları, portakalı, şekeri, limon tozunu koydum. Şimdi üzerine su ilave ediyorum. Başa kadar dolduruyorum ben.
Evet, şöyle şimdi bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Şekeri tamamen eriyene kadar karıştırıyoruz. Şeker miktarı sizin damak tadınıza kalmış. Daha çok şekerli istiyorsanız daha çok şeker koyabilirsiniz. Azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. O sizin elinizde. Evet, şekeri tamamen eridi. Şimdi bunu buraya boşaltıyorum. Süzgeçten yardım alıyorum taneler içine girmesin diye. Boşalttıktan sonra şöyle elimle bu taneleri sıkıyorum. İçindeki özü, suyu çıkıyor. Şu şekilde eziyorum. Sıkıyorum böyle, bütün suyunu çıkarıyorum. İçinde su bırakmıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hepsini sıktım. Böyle posası kaldı. Şimdi geri kalanını da bu şekilde süzeceğim tekrar. Evet, limonatamız hazır. Rengi böyle oldu. Şimdiden deneyecek olanların ellerine sağlık. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sevgiler.
Annem ne oldu?